Herkese merhaba gençler, ben Vartex. Fortnite'in yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Söylememe gerek yok artık, hızlı bir başlangıç tekrardan. Otobüsten direkt atladım çünkü hemen çiftliğin önünden geçiyordu. Üstünden daha doğrusu, önünden değil de. Yani çok fight olabilir, ölme ihtimalim de yüksek ama tabii ki de kendime güveniyorum. Geçen videoda birinci olamadık arkadaşlar, kıl payı alanı çok kötü attığı için. Bu sefer telafisini çıkartalım. Tabii böyle silahla başlatırsan beni o telafiyi ben nasıl çıkartayım, adam gelirse nasıl vurayım? Bana güzel bir silah vermen lazım. Tamam, hiç yoktan. Tamam, süper oldu. Hemen kalkanımızı, hatta bakalım belki küçük kalkan bulursak hemen. Hazır lootumuz varken. Derken oyun full büyük kalkan atıyor. Hemen toplayalım. Mor silahımızı da aldık. Şanslıyız bu sefer. Umarım böyle devam eder. Kalkanımı da fullledim. Ee, üstüne ekstra üç kalkanım daha var. Bak çok güzel başladık var ya. Şans bizimle gibi. Az siktir lan burada, neyse ya. Ulan kör gözümüzü açmıyoruz ki bazen. Şöyle bombaları sallayacağım. Pompalıyı da alacağım hemen. Hemen şöyle ilk killimizi alalım. Tabanca güzel arkadaşlar ya. Siz de kullanın kullanmıyorsanız. Hafif makinalı yerine yani güzel olabiliyor gerçekten. Hemen arkadaşlar bakın, pompalıyla tak hop geçiyorsunuz, bitiriyorsunuz adamı. Adam diyor ki ne oluyor amına koyayım diye şaşırtabilirsiniz adamı. Böyle küçük sürprizler yapın. Hemen ortayı ele geçirelim hızlı bir şekilde. Mermilerimizi fullleyelim. Bu silah yeni geldi arkadaşlar ya da bana ilk defa çıkıyor bilmiyorum. Geçen iki videoda da böyle şeyler göremedim. Yoktu yani çünkü kaç tane sandık açtık vesaire. Ama güncelleme falan da yapmadı bilmiyorum ama bayağı güzel silah.
Adam bot musun nesin sen lan? Vu- öldürebilseydim mi de? Benimle uğraşmaz umarım daha fazla. Rahat rahat şöyle loot'umu yapayım. Spray'ini normalde kontrol edebiliyorum da işte videodayken olmuyor nedense bir türlü, anlamıyorum. Hemen değişikliklerimizi yapalım. Kaçıyorsun demek, kovalarız. Şöyle. Videolarda bir kazmalaşıyorum nedense, anlamıyorum ya. Vallahi. Video dışındayken hep birinci oluyorum. E, video çekmeye kalkıyorum. Birinciliğim gidiyor. Touch'la bir video çekmek isterdim size gerçekten. Yani bir de birinci olduğumuz maçları şey yapmak istiyorum. Hep ikinci, sonuncu böyle salak saçma öldüğüm yerleri koymuyorum bu aralar videolarında daha eğlenceli olması açısından. Günde iki üç video gelebilir bazen. Yani genelde iki. Ya da bir maçta, e, bir oyunda konuşamıyorum ki. Bir videoda üç maç falan. Böyle edebilirim bunları iki üç bölüme. Hiç belli olmaz. Güzel. Bak bu pompalıyı da artık kullanıyorum. Normalde kullanmıyordum, akıllandım. Millet takır takır tarıyor. Ben de tarayacağım aga. Hoppala, ne oldu lan öyle bir? F P S drop yedik ama. Bak bunu alı... Aa, sekiyor ama hasarı güzel, alacağım. Bakalım inşallah rezil olmam. Hemen salça olalım. Evet, olamadık. Şöyle bir. Şöyle iki. Tamam, biraz daha toparladık en başta beceremediğimizi. İki kili yazdık hanemize. Ee, bunu alacağım. Kullanmayı daha çok seviyorum. Daha çok hakkınız oluyor. Taarruz tüfeği gibi bile kullanabiliyorsunuz. Hemen şunu içip diğer fight'a doğru yardıracağım. Yardırmadan önce şuradan da istediğim geliştirme gelirse ee, geçelim. Tamam, bu da olur. Sprey kontrolüm birazcık zor olacak ama hemen ilerleyelim. Killlerimizi alabilirsek alacağız.
Hemen sana da headshot'ını verelim. Canımız kalkanımız gitmeden burayı da toparladık. iki kill daha etti altı. Güzel böyle beleş killer topluyoruz ama hoppa tepeden nereden biri uçuyor. Hop sana da şöyle güzel bir Vartex'in şovundan tattırıyorum. Mermimi değiştiriyorum. Ee, kutumuzu açalım. Nerede? Tepemizde. Altınımızdır, mermimizdir gelsin. Şunu da alalım. Hızlı hızlı koşalım. Mermilerimizi kontrol edelim. Toplayalım, dolduralım. Birisini gördüm sanki. Mermimi değiştiriyorum. Şöyle sakin sakin sıkmaya özen göstererek. Lütfen öl. Of, kaçıyoruz hemen. Son anda, son anda gerçekten son anda ölsem çok üzülecektim. Şu sabit eller lütfen gelsin artık. Hemen küçük kalkan. Acaba o vurduğum o adam mıydı koşan? Başkasıysa eğer o diğer adam yaşıyor demektir. Hemen fullleyelim. Şurayı kıralım. Tabii lazım olduğunda medkit tabii ki de atmayacak. Hemen şu evden ah şu varilleri kıralım. Canımız çok az, hayvan mayvan artık bir şeyler yapacağım. Hiç yoksa buradan birazcık canımızı doldurduk mu doldurmadık mı? Hiç belli değil. Artık bana can ver lütfen. Tamam buradan kalkan mantarı çıkar. Tabii kalkan bol. Tabii ki de ondan çıkacak.
E, öldürdüğümüz adama gitmek istiyorum. Öldürdüklerimize daha doğrusu. İki tane mi vurdum orada? Hı, evet evet şurada da vurmuştuk. Bakalım. Bari ondan çıksın derken tamam güzel. Hemen bunu basıyoruz. Lootları alıp devam ediyoruz. Son otuz kişideyiz. Çok şanssızlık mı artık, kolsuzluk mu? Bakalım, umarım bir daha yaşanmaz böyle bir şey. Hmm, devam. Suya atlayalım. Lootlara bakalım hemen. Şuradan tık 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 toplayalım. Şunu da aldık. Tamam, oradan loot'u alır arabaya şey yapar gideriz. Bunu bilmiyorum, hiç kullanmadım. Şimdi riske atmayacağım kendimi hiç. Bu da benimkiyle aynı. Motorla gidelim hatta. Ya şu motoru bir... Allah, kontrol çok zor nedense. Niye böyle yapmışlar? Ha, düş ama bir de aferin. Mermileri bir kontrol edelim derken şuna bir reload çakalım. Bir geliştirme daha yapamayacağız. Bak çok kötü. Keşke tüfek şölenini almasaydım. Bir tane eklenti var. Çok böyle yüksekten zıplatıyor sizi. Pompalıyla falan, hele bu pompalıyla çok iyi iş yapıyor. Bir dahaki bölümde ya da maçta gösteririm onu. Şöyle devam edelim yolumuza. Lütfen alanı buraya vermesin. Burada oynamayı da hiç sevmiyorum ya. Daha böyle farklı konumlar olur. Daha güzel yerler olur derken tamam, başka konuma gidiyoruz. Aslında buranın çiçekleri de güzel. Gerçekten. Evet, can verme olsun, zıplatma olsun. Ama çok böyle pusuluyor, böyle ağaçların üstü olsun vesaire. Sinir bozucu olabiliyor. Bu çamurda normalde kamufle gibi bir şey yapması lazım ama yani çok tabii kamufle yapmıyor yani. Anlayamadım.
Boing. Ne oluyor lan? Kalkanı kırıldı da. Çok güzel. Hop, düşmeyelim. Bakalım adamın neyi varmış. Oo, çok iyi oldu bu gerçekten. Şöyle alan geliyor. Ben şu kalkanı da yudumlayacağım. Yüzleyelim, fullleyelim hemen. Devam edelim. Bir şey kaldı mı? Şu daha iyi sanki. Şu çatışma tüfeği. Bilemeyeceğim artık. Bir yerde adamlar var ama. Biz devam edelim şuradan. <coughs> Mantardan yukarıya gidelim. Ya burada N P C vardı bir tane duruyor, sonra da kendimizi alalım. İşe yarıyorlar çünkü bayağı. Ama durmuyorlar galiba. Almışlar mı ya da ben mi bulamadım bilmiyorum artık orasını. Bir daha mantardan yukarı şöyle. Buzula veriyor. Umarım buzula mı verecek gerçi hiç belli olmaz da. Umarım şey yapmaz, dağın tepesine de vermez gene yani. Şu işte zıplama özelliğim olsaydı yükseklerden de zıplayabiliyoruz o zaman. Bu mor etkiden veriyor çünkü. Ya fullersem savaş biletini de almayı düşünüyorum. Çünkü neden almayayım? Zaten sürekli kendini ödüyor. Daha önce konuşmuştuk. Ya önümde iki kişi var. Bırakacağım onlar savaşsın. Salça olmuyorum. Derken bir tanesi bot. Lütfen beni görme, lütfen beni görme. Bot işte abi. Botlar çok sinir bozucu şeyler. Gerçekten. Bak adam takip ediyor resmen beni ya.
Şöyle zafer tacımızı da giyelim. Ve bunu almayacağım. Elimdeki bir de kullanabilsem çok daha güzel olacaktı ama adam ağzıma sıçtı ya. Müsaade et de şunu içeyim lan. Şunu da içelim. Böyle böyle can fullleyecek bir şeyler olursa doksan, on can on candır abi. Bir canla yaşadığım zamanları biliyorum. Yani altı canla bile yaşamışlığımız var. Belki içeride mama gördüm sanki. Mama mama. Ver bakalım balık. Ham. Birisi uçuyordu az önce ama. Nereden sıkıyorsun? Ha, gördüm ki, gördüm ki. Oho abicim ya. Kaç kişiyle uğraşacağım ben, ayıptır sorması. Ölür müsün artık ya? yüz otuz iki yazıyor orada. Niye ölmüyorsun ya? Öl artık yani, yeter. Allah belanı vermesin ya. Anlamıyorum ben bu Fortnite'ı gerçekten bazen. Nereye tarıyorsun? Niye tarıyorsun? Kim niye sinirlendi bu kadar bu adama? Ölmedi de çok güzel. Şuradan kalkandır, candır hepsini toplamam lazım varsa. Adam gelmeden hızlı bir şekilde. Ee, ufak kalkan, ufak kalkandır. Lazım oluyor çünkü. Öl ama kardeşim, öl ya, utanma hiç. Sakın utanma hem de.
Abi şaka gibi gerçekten. Bakar mısın şu oyuna ya? Niye herkes orada ya? Şaka gibi maç gerçekten. Birisinden kaçıyorum, diğerine yakalanıyorum. Gene birincilik kaçıyor, gene birincilik kaçıyor. Gerçekten sikeceğim yani şu oyunu. Video dışında ne zaman girsem <laughs> birincilik geliyor. Videodayken bir şanssızlık sürekli. O zıplama etkim olsa kaçacağım oradan da işte. Yanlış şeyi aldık. Tiplere baksanız abi. Hadi vur lan onu. Adam ateş etmeye korkuyor. Gitmiş nereye pusuyor yani. Böyle bir şey yok. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, bir bölüm daha yüklerim büyük ihtimalle bugün. Bundan sonra onu çekebilirim ya da bir ufak bir yemek molası çıtırından. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Kanalımız yeni. Ee, hiç <laughs> izleyen yok gerçi. İzleyenler olursa bir iki tane bir abone çıtırından. Kanalımız yeni büyümesi açısından destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler.